Eskiden kar yağardı yer zoruma. Torpak damlarda sırt, sırt da yaşardık. Sabahın kalkar damlarımızı kürüdük ya Allah. Kardan tayalar olurdu mehlelerin önünde. Tüneller açar yola kavuşurduk. Eskiden kar yağardı yer zoruma. Henüz ayrılmamıştı henüz bölünmemişti. Aynı mahalledeydik. Zengini, fakiri, esnafı, yoksulu bir arada birdik toprak damlarda omuz omuza sımsıcak. Ve kar yağ değer durma bembeyaz kapalama. Öz yanımdan çok sevdiğim Erzurum Çaresiz dişimi sıktım gidiremem Hele gafillerden darbe yedi gururum Kaderme boyun müktüm gidiremem Hele gafillerden darbe yedi gururum kaderime boyun büktüm gidirem he henüz bölünmemiştik henüz ayrılmamıştık henüz icat olmamıştı kooperatifler siteler dubleksler tripleksler, Olmaz olası karton piyerler. Gariban sıkışınca kime gideceğini bilir. Zengin kimi gözeteceğini bilir. Esnafla memur gün gibi geçinir giderdi. Ve kar yağar diğer zaman. Ben Henüz ayrılmamıştık. Henüz bölünmemiştik. Memurlar bir kooperatife, esnaflar bir siteye, zenginler düblekslere, triblekslere, garibanlar geber ulan gece Honduralar kalmamıştı. Ve kar yağdı Erzurum'a bembeyaz lapa lapa. Henüz fakir zengini hırsızlıkla, zengin fakiri tembellikle suçlamazdı. Çünkü kar yağardı lapa lapa, çünkü kar yağardı bembeyaz. Çünkü karın temizi yüreklerimize vurmuştu. Sırtıma verdiler sitem yükünü Elle bilsin sebeplerin kökünü Oğul elli yıldır bekledi gimekini Harmana dökmeden yaktım gidirem El Elli yıldır bekledi gimekini Harmana dökmeden yaktım gidirem he. Hey. Gidirem he. Hey, hey. Eskiden kar yağar diğer Yoktu çeşit çeşit makinelerimiz. Dev ekran televizyonlarımız. Nofru 39 ama kilelerimiz hırtigine kadar doluydu yüreklerimiz gibi çünkü kar yağar diye.